Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Dün ufak bir short videosu atmıştım. Bununla ilgili olarak işi bıraktığım için de kullanmış olduğum şirket aracının içinde bulunan kendime ait eşyalarımı aldığımı ve bunları da yatak odama dün götürdüm. Çünkü kutular içine, poşetler içinde olduğu için, evde de bir kedimiz olduğu için bunları kurcalayacaktı. Dün bunları yerleştirmek istemedim. İçimden gelmedi. Oraya bıraktım ve bugün sizlerle bunların içerisinde ne var, ne yok. Ben sadece kutulara, poşetlere bakmadan öyle o şekilde doldurdum. İçinde atılacak, edilecek bir sürü şey de muhakkak vardır. Ve bunu da kontrol ederken sizlerle bir video çekmek istedim. Dilerseniz hemen önümde şöyle kutuları şu an göstereyim size. Şöyle size aşağıya doğru aldığımda hemen görüyorsunuz zaten. Şöyle bir poşetimiz var. Şöyle bir kutumuz var. Kutunun içinde çok fazla bir şey yok ama poşetleri falan her şeyi bunun içine koyduğum için o yüzden dolayı hemen şöyle bir poşetimiz var. Daha sonrasında bu poşetimiz de var. Öncelikle hemen şuradan bir başlayalım. Zaten short videosunda da sizlerle paylaşmıştım. İçerisinde Nescafe'lerim olduğunu. Bitenler videosunda da sizlere göstermiştim zaten bunları. Aracımda sürekli bulundurduğumu. Hemen şöyle kutumuzu isterseniz şöyle bir dökelim. <laughs> Keşke dökmeseymişiz. İyi ki yere bir örtü sermişim. Çok iyi oldu bu. Çünkü içinde çubuk kraker varmış ve çubuk krakerler ne yazık ki şu anda buraya döküldü. Hemen şöyle açayım. Bunun içerisinde marketlere ait etiketler var. Bunlar da aynı şekilde. Bunlar çöpe gidecek olan kısmımıza geçiyor. Hemen aracımda sürekli bir vücut spreyi olduğunu söylemiştim. Vücut spreyim burada. Bu kullanacaklarım arasına gidiyor. Arabamdaki şekerlemelerden zaten daha önce de bahsetmiştim size. Bakın Jacobs'ları görebiliyor musunuz? Yani bu kadar Jacobs var arabada. Bunlar mutfağa gidiyor. Şöyle bir sakızım. Şöyle şekerlerim. Daha sonrasında olmazsa olmaz yara bandım. Şöyle bir paketin içerisinde her ihtimale karşı bulundurduğum ilaçlarım. Ağrı kesici olsun, daha farklı şeyler olsun. İlaçlarım bu şekilde burada. Evet, şöyle şekerlerim derken burada bunun içine genellikle abur cuburlar varmış. Şöyle bir tane Duru yine görüyorsunuz. Yani Duru beni gör, beni gör Duru. Şöyle bir tane Duru'nun kolonyası. Hemen tekrar aynı şekilde şekerler, sakızlar bu şekilde devam ediyor. Bir tane de şöyle bir atıştırmalık kraker almışım arkadaşlar. Şimdi ben şu yere dökülen şu çubuk krakerleri toplayıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bir tane şirketin kendine ait bir montu vardı. Çok sıcak tutuyor, kapşonlu. Çok güzel bir mont ama kenarında firma ismi yazdığı için o yüzden dolayı bunu size çok net gösteremiyorum. Şöyle bir ürünümüz çıktı. Sonrasında şöyle 3 tane yün almıştım. Arkadaşıma götürecektim. Biliyorsunuz bana lif örecekti. Fakat arkadaşıma gitmek nasip olmadan işten ayrıldım. Onu da aracı çıkarttım. Kendi aracımla götüreceğim artık. Onu da koyuyorum. Hemen arkasından yine vücut spreylerim. Bir tane de şöyle Siraseptin'in bebek kolonyası. Bu şekilde bunlar da kullandığım ürünlerin arasına gidecek. Evet, tekrar bir tane daha bu kadar Jacobs kahve, muhtemelen bunlar açılmış, dökülmüş. Bu da bu şekilde fişiyle birlikte duruyor. İçi dolu. Bunlar da mutfağa gidecek kahvelerimiz. Sonrasında evet, şöyle bir alet almıştım arkadaşlar. Bunun videosu zaten sanırım dün akşam yayınlandı. Ürün şu. Diğer parçası şurada. Bu ürünün zaten videosunu çektim. Sizlerle paylaştım. O ürünün parçaları burada. Sonrasında hemen bir tane oto parfümü. Bir tane biliyorsunuz ağız bakım suyu olarak eczane ürünü kullandığımı şu şekilde yeni almıştım. Arabama koymuştum her ihtimale karşı. Bunları da şu şekilde ayırıyorum. Evet, hemen kontrol ediyorum. Yine iki tane bir kahve çıktı. Evet, bu kutuda şöyle siyah bir poşet var. Bu poşetler bana özel. 18 yaş altı kullanılması yasak olan ama ne yazık ki yaş sınırı artık o ürünlerde bayağı düşmüş ürünler. Bu hemen çöp poşetimiz zaten, şöyle alıyorum. Hemen önüme. Evet, her ihtimale karşı çok da sık hasta olduğum için bir havlu peçetem varmış aracımda. Bir maskem, kendi hastalığımı başkalarına da bulaştırmamak adına bir de maske taşıyormuşum yanımda. Şöyle bir kolonyam, her zaman severim limon kolonyası. Evet, ondan da biraz sıktık. Daha sonrasında BBT'nin şöyle bir kolonyasını almışım ama bunu daha hiç kullanmamışım arkadaşlar. Şöyle bir çiçek bahçesi kolonyası. Evet. Rafları ölçme gibi bir durumumuz söz konusu olduğu için bir adet metremiz var. Daha sonrasında bahsetmiş olduğum aslında kullandığım güneş kremi buydu. BBT'den önce. Yosun maskesi yaptıktan sonra bana güzellik salonunun vermiş olduğu Güneş kremim bu şekilde. Bunu arabada tutuyordum. Eğer o gün makyaj yapmadıysam gün içerisinde tazeliyordum. Lekelerimi ilerletmemesi adına güneş gözlüğümün kılıfı ve tekrar şöyle bir şekerleme. Tekrar bir bu kadar da yani ek vitamin, ek gıda almama rağmen yine de üst üste çok hasta oldum arkadaşlar. Ağrı kesicim. Sonrasında uzak gözlüklerim. Uzaklarla ilgili sorunum var. Gözlük kullanmam gerekiyor ama ne yazık ki ben kullanamıyorum. Başımı ağrıtıyor. Daha önce bitenler videosunda gösterdiğim ne olur ne olmaz araçta da bulundurduğum şöyle ısıtıcı petlerden. Şöyle tutayım. Telefon tutacağım. Araca taktım. Sonrasında şöyle de bir Mentos. Hemen kontrol ediyorum. Şöyle bir tane Stanley'nin şöyle bir araçla ilgili hediye vermişlerdi Opel aldığımız zaman. Onun bir termosu. Sabahları kahve yapıp arabama götürüyordum. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi Carrefour'du sanırım 1+1 yaptığımda aldığım ürünler. Bunlar hep aracımdaydı. Uzun yollarda çok iyi oluyor. Yine bir Haribo. Yine bir sakız. Araç kokularım. <laughs> Bunu da almışım. Bunu da koymuşum poşetime. Bu da aracımı UTTS taktırdığım zaman bunu söküp verdiler. Şirket bunu çöpe atabilirsin dedi ama atmamışım. Benimle birlikte gelmiş. Ama hiçbir işe yaramıyor. Şirketin de onayı olduğu için bunu çöpe atabilirim. Hemen çöpe attım. Evet. Sakızlar yine aynı şekilde. Evet. En çok zaten şu Tutti Frutti'sini seviyorum. Bir de ayıcığını çok seviyorum. En çok aldıklarımdan. Onun haricinde de yine bir arabamda kullanmak için bir telefonluk almıştım. O var. Hemen şuradakileri poşetin içine koyuyorum. Dediğim gibi bunlar göstermek istemediğim sakıncalı ürünler. Ben yapıyorum, siz yapmayın. Yine falımın bir sakızı, bir tane de para bandı şu şekilde. Sonrasında da burada da boş paketler var. Hemen şöyle geldiğimde, evet yani abur cubur insanıyım arkadaşlar. Evet, iki tane de şöyle çikolatam varmış içerisinde. Bunlar çöp.
Bunları da aramızdan ayırdık. Hemen buraya geçiyorum. Her ihtimale karşı aracımda taşıdığım karton bardaklarım. Normalde fincanlarım da var ama bazen böyle karton bardakta kullanabiliyorum. Hatta bunun hiç açılmamış böyle bir paket olanı da var. Şöyle bir karton bardak. Evet. Göründüyse özür diliyorum. Şunu atıyorum şuraya. Burada da dediğim gibi marketlerin etiketleri şöyle bir bardağın içine koymuşum ama içine para da atmışım. Hemen paramı atmayayım. Şunları, etiketleri hemen şu atılacakların içine atıyorum. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, şöyle bir 1 liram çıkıyor içerisinden. Bir tane de ıslak mendil çıkıyor. Bunlar atılacaklar. Bozuk para çıkarsa bunun içerisine atmaya devam ederiz. Sonrasında tekrar bir telefonluğum. Aslında benim bir tane telefonluğum vardı. Fakat onu kendi özel aracımıza takmıştık. Sanıyorum muhtemelen o yüzden dolayı da öbürünü de almışım, <laughs> getirmişim. İkisi de benim arabamdaymış. İkisi de artık evimize geri geldi. Şöyle hemen şu ürünü alıyorum. Etiketler, etiketler, etiketler. Dediğim gibi arabayı bir anda boşalttığım için, bir anda bir işi bırakma olayı olduğu için o yüzden dolayı her şey karman çorman. Bahsettiğim BBT'nin vücut spreyi aracımda kullandığım yine bir tane maske. Her ihtimale karşı maske kullanıyordum ki kimsenin günahına girmeyeyim. Evet, aracımda sürekli şöyle kedi mamaları taşıyordum. Bu da yaş mama, hiç açılmamış. Dörtlü zaten içerisi. Sokakta bir kedi gördüğüm zaman hemen muhakkak onları beslemek için bunu da aracımda bulunduruyordum. Aracımda kullanmış olduğum telefonumun şarj aleti. Evet, makyaj videomda da göstermiş olduğum Flormar'ın bir ruju. Arabada muhakkak bulunduruyordum. Her ihtimale karşı lazım olabilme ihtimaline. Şöyle bir tane aracımda toz alma, göğüslüğü falan şöyle üstünü falan silmek etmek için şöyle bir tane toz alma aparatım vardı. Onu da tabii ki eve çıkarttım. Bu da yine araçta direksiyonun olduğu yerleri, o araları süpürebilmek adına çok fazla toz kırıntı olduğu için bu tarz böyle bir ürünüm varmış. Bu o deodorantın kapağı. Hemen şöyle koyalım. Evet, bir tane su şişem var arkadaşlar. Aslında arabamda bayağı büyük bir su şişesi bulunduruyordum. Sürekli bunun içine doldurup su içmeyi çok seviyorum. Severek de içtiğim için sürekli bu şişe benimle birlikte arabamda geziyordu. Şöyle bir tane ajandam.
Evet, yine bir ilaç. Bahsetmiş olduğum fincanlarımdan bir tanesi. Tabii ki en son kahve içmişim ve kirli, bulaşık makinesine gidecek. Hemen onu şöyle aldım. Bir tane antibiyotikli krem. Zımba. İlaçlarım. Abur cuburlarım. Yine ilaç, yine ilaç. Şöyle iki tane zikirmatiğim. Bunlar günlük çektiğim zikirmatikler. Bir de ayrı çektiğim bir metal zikirmatiğim var. Onu da eğer bulursam göstereceğim size. Şunları siz görmeden hemen ben atıverdim. Bir tane koli bantım. Evet. Bazen de böyle yanımda ikisi bir arada olarak kahve taşıyordum. O da koltuğun yan tarafında koldaydı. Onu da almışım. Bir tane çubuk kraker açılmış. Hemen geçiyorum. Evet, bahsetmiş olduğum zikirmatik de burada arkadaşlar. Bunu çekiyorum. Onu da şöyle koyuyorum. Bu da kafurlu masaj kremi diye bir krem almışım. Hiç bilmiyorum. Hiç kullanmadım daha. Yani evet, mentollü bir koku. Bakın hiç kullanmamışım bile. Almışım, araçta kalmış muhtemelen. Eve çıkarmayı unutmuşum. O yüzden dolayı hemen kontrol ediyorum. Aracımda hiç kullanmadığım şöyle bir küllük bulunduruyormuşum. Bu da dursun. Bir koli bantı daha çıktı arasından. Bir araç kokusu daha çıktı. Bir parolumuz çıktı. Evet, kedilere bir de vermiş olduğum kuru mamalar vardı. Demin gösterdiklerim yaştı. Bunlar da kuru mamalar. Hemen onu da şöyle koyuyorum. Şu ajandamı şuradan alayım. Bunun içinde de yine çöp poşetleri var. Sakız. Şöyle mıknatıslı telefonun arkasına takıp da az önce göstermiş olduğum o telefonluklara tutturabilmem adına bir yapışkan. Onun haricinde burada başka da bir şey yok arkadaşlar. Hepsi poşet. Hemen şöyle çöpe gidecekler olarak arka tarafa doğru alıyorum. Evet, bir adet şemsiyem vardı. Kıştan çıktık malum, biliyorsunuz. Altında araba olsa da her zaman arabayı gideceğim yere kadar götüremediğim için şemsiye muhakkak kullanıyordum. Evet, bahsetmiş olduğum bardaklarım, karton bardaklarım bu şekilde muhakkak arabamda duruyordu. Hani kahvem de var, sıcak su da var. İçmek isteyen bir arkadaşım denk gelir. Onun için de böyle büyük bir bardak almıştım. Evet, buradaki ürünlerimi hemen şöyle tekrar bu kutuya atıyorum. Çünkü o kadar çok almışım ki Bunu da atıyorum ve bu kutu da bu şekilde bitti arkadaşlar. Bunu bir çöp kutusu torbası yapacağız. Artık onu çöp kutusu yaparız. Hemen geçiyorum. Shell'den almış olduğum şöyle bahar kokulu olarak geçiyor arkadaşlar. Bunun da ikincisi 1 TL'ydi. Bayağı bir aldım. Çok güzel kokuyor. Eğer Shell'e yolunuz düşerse ve Shell kartınız var ise ancak. Bir iki tane aldığınızda bir tanesi 1 liraya geliyor ama kaç paraya aldım inanın ki hatırlamıyorum ama bayağı bir aldım. Bir tane videosunda da göreceksiniz zaten. <laughs> Evet, aracımda kullanmış olduğum cif krem spreyim. Evet, bunu aracımda kullanıyordum arkadaşlar. Hatta bunun süngeri de var bir yerlerde, çıkar şimdi az sonra. Bir tane şöyle makas. Bir tane yine Hops'un ıslak havlusu. Bu açık kullanıyorum. O açılmamış olanı eve çıkarmamışım hepsini. Yine bir tane polo. Bir Nivea krem. Şöyle küçük boy. <coughs> Evet, bir tane falçata her ihtimale karşı. Yani işimle ilgili olarak kolileri açmak için <laughs> kullanıyordum. Yine evet, bu naneli şekerleri çok seviyorum arkadaşlar. Zaten eğer shorts videolarıma giderseniz 2 gün önce Carrefour'dan almış olduğum shorts videolarında da ne kadar sevdiğimi göreceksiniz. Orada da bu polo ve naneli şekerlerden var. Yine araçta kullanmış olduğum Avon'un şöyle bir el kremi. Aracımı ara ara süpürdüğüm şöyle ufak faraş ve yani şöyle söyleyeyim elim kadar göstereyim. Araç süpürgesi olarak kullanıyordum. Bu var. Evet, bunu BİM'den almıştım. BİM'e gelmişti ama artık güneşten iyice de berbat olmuş arkadaşlar. Bu aslında böyle bir hamur gibi bir şeydi. Nereye koyarsanız oradaki tozu pisliği alıyordu. Ama güneşte kalmış, iyice erimiş. Artık bu bizimle değil. Çöp olarak gidiyor aramızdan. Bir tane her ihtimale karşı ayakkabı süngeri. Bu göğüslüğümde duruyordu. Şöyle açmayacağım. Telefon numaramı yazdığım bir alet. Telefon eğer olur da hani zor bir yere park ettiysem arayabilsinler, bana ulaşabilsinler diye. Yine bir ıslak havlu şelim. Hemen geçiyorum. Bunu nereden aldım? İnanın ki bilmiyorum. Pudra kolonyası olarak geçiyor. Şöyle böyle bir kolonya. Evet, bu makyaj çantam, araçtaki makyaj çantam. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim zaten makyaj çantamla ilgili. Muhtemelen bu video bittikten sonra o videoya geçeceğim. Bu yine araçta bulunan sakıncalı ürünlerden. Yine bir telefon tutucu. Yani <laughs> alt üst iki tane telefon vardı araçta ama bu kadar telefon tutucu bilmiyorum. Tokalarımdan yedeklerini koymuşum. Hemen onları şuraya atayım. Yine bir para bantı. Evet, yine ufak bir, bunu cebimde taşıyordum.
Hemen geçiyorum. Evet, bu ruju arkadaşlar ilk Project Pan videoma koymuştum. Bilmem hatırlar mısınız? Şöyle arkamı çekeyim. Üzerine de kendi yaptığım ruju eklemiştim. Şöyle göstereyim. Tabii birazcık şey olmuş. Aslında ruj bitti bitecek. Fakat şu kadar var içinde bakın. Üstteki ruj, artan ruju bunun üstüne koymuştum. Bu turuncu rujdu. Eğer ilk videoma, ilk Project Pan videoma giderseniz orada göreceksiniz. Aracımda bunu koymuştum. Turuncu altta kalmıştı. Kendi yaptığım ruju bitirmişim. Artık turuncu tam olarak ben buradayım gelmeye başladım demiş. Bakın şöyle görebiliyor musunuz? Ama artık eve çıktı. Artık bu da evdeki makyaj malzemelerimin içerisine girecek. Hemen bakıyorum, burada başka size öyle gösterebileceğim herhangi bir ürün yok. Bunlar direkt çöp olarak gidiyorlar. Hemen şöyle bir poşet geliyor elime. Yine bir koli bantı. Evet. Poşetin içinden bir poşet daha çıktı. Evet. Bunda da <laughs> demlik poşet çaylarım var arkadaşlar. Ben sallama çay içemiyorum. Sallama çay dem vermiyormuş gibi geliyor. O yüzden böyle poşet çay içiyorum. O yüzden de yanımda bulundurmuşum. Onun haricinde burada size gösterebileceğim başka bir şey yok. Bunları da atıyorum. Hemen geliyorum. Evet, bu da eve çıkarmayı unutmuş olduğum A101 ya da BİM'den almış olduğum makyaj süngeri ikili. Daha hiç açmamışım. Muhtemelen eve çıkartacaktım. Evet, o ciften bahsederken bahsettiğim süngerim de şuydu. Şu ikisi aracımdaydı. Herhangi bir şey olduğu zaman bunlarla ufak temizliğimi yapıveriyordum. Hemen geçiyorum. Şöyle bir poşette. Ha evet, kasa yarışması vardı bir markette. O marketten de kasa yarışmasından şöyle eti hoşbeşin yarışmasıydı. 5 tane bu üründen almıştım. Ama eve daha çıkarmak nasip olmamıştı. Eşyaları çıkarırken o da nasip olmuş oldu. Onları da çıkarttım. Evet, ben yine kızımı almışım. Red Bull'un şöyle 2 tane ürünü. Ben böyle şeyler içmiyorum, sevmiyorum da. Ama kızım çok sevdiği için alıp arabaya atmışım. Evet, tekrar bir pis bir fincan. Kahve fincanım. O da yıkanmak için makineye gidiyor. Evet, arabada, yolda atıştırdığım şekerler, bayramlık falan hiç fark etmez. Ben hallediyorum, seviyorum, <laughs> yiyorum, içiyorum. Şöyle Golden Rose'dan bir kalem almışım kahverengi. Hiç açmamışım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bunu da koyalım. Makyaj malzemelerimizin içerisine gitsin. Onu makyaj çantamın içine koymamışım. Evet, bunun içerisinde yine ufak tefek şekerler var. Onlar şöyle bir kenarda dursun. Ellemediğimiz bir yer kaldı mı? Hemen bakıyorum şöyle etrafıma. Bu çöptü zaten. Onlara da baktık. Evet, benim aracımın içerisindeki bütün ürünler bu şekildeymiş arkadaşlar.
Evet, bugünlük videom bu kadar. Hemen sizi şöyle yukarıya alayım. Dediğim gibi işi bıraktım. Aracımda bulunan kendime ait özel eşyalarımı aldım, geldim. İçinde atılacak olanları şimdi şuradaki kutunun içine zaten çoğunu attım. Şu arkamda gördüğünüz poşetler var. Onlar da atılacaklar. Bu şekilde burada da yerleşecek olan eşyalarım var. Dediğim gibi şu anda bir iş arayışım yok. Kendi isteğimle işi bıraktım. Evet, hemen videoyu durdurdum çünkü overlockçu geçiyordu. Tam da kapının önünden geçiyordu. Şu an hava çok sıcak olduğu için klimayı açacak kadar değil ama kapı pencereyi de kapatacak kadar değil. O yüzden kapı pencere açık olduğu için de dışarıdan ses geliyor. Overlockçu geçiyor diye hemen kapatmak durumunda hissettim kendimi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi işi kendim bıraktım. Şu an herhangi bir iş arayışım yok. Biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Zaten EYT'den emekli bir insanım. O yüzden dolayı biraz dinleneyim, kendimi toplayayım. Daha sonrasında tabii ki de evde oturmayacağım. Daha yaşım genç. Tabii ki de çalışacağım ben de. Benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı, aşağıda yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.